Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıymalı gözleme yapacağız arkadaşlar. Buraya malzemelerimi hazırladım gördüğünüz gibi. Ben ilk önce gözlemenin hamurunu yoğurmakla başlayacağım ve daha sonra içini hazırlayacağım. Burada 6 bardak unum var. Burada 4 bardak suyum var. 1 yemek kaşığı tuzum var. Tuzumu hemen boşaltıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum tuzunu ve suyumu yavaş yavaş ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. İlk etapta kaşıkla şöyle bir toparlayacağım. Bu etapta artık elimle devam edeceğim. Gördüğünüz gibi eldivenimi taktım. Ve şimdi hamurumu güzelce yoğuracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Güzelce toparladım hamurumu. Gayet güzel bir hamur oldu gördüğünüz gibi. Şimdi hamurumun üzerine örteceğim ve hamurumu yarım saat kadar dinlendireceğim. Şimdi hamurumu şöyle kenara alıyorum ve içimi hazırlamaya başlıyorum. Soğanlarımı daha önceden soydum, böyle hazırladım. Şimdi bu aparatın içine doğrayıp küçük küçük çekeceğim soğanlarımı. Burada 7 tane orta boy soğanım var. Soydum, hazırladım. Bu şekilde aparatın içine doğruyorum. Fazla ufaltmadan şöyle küçük küçük doğradım aparatla. Şimdi doğradıklarımı tavama boşaltıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben soğanlarımı doğradım, tavama aldım. Tavamı da ocağıma aldım.
Tavamın içine de bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ kullandım. Az önce kamera çekiyor zannettim ama çekmedi. Şimdi soğanlarım sulanıp suyunu çekip pembeleşinceye kadar kavuracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanlarım sulandı, suyunu çekti. Hafif hafif pembeleşmeye başladı. Bu sırada hemen kıymasını ilave ediyorum. Burada 300 gram kıymam var. Şimdi kıymalar da sulanıp suyunu çekinceye kadar pişirmeye devam edeceğim. Kıymam da suyunu saldı ve de çekti. Şimdi tekrar ben bu 150 milim bardakla az önce bir parmak eksik yağ koymuştum. Şimdi tekrar o bir parmağı ilave ediyorum. Tam bir bardak yağ ilave etmiş oluyorum gözlemenin içine. Evet, ortaya mis gibi kokular yayılmaya başladı. Şimdi bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Bir çay kaşığı pul biber. 2 tatlı kaşığı toz nane. 2 tatlı kaşığı isot biber. 1 tatlı kaşığı tuz. 1 tatlı kaşığı acı biber salçası. Biz acıyı biraz seviyoruz. O yüzden ben çok kullanıyorum. Siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz acısını. Burada da 1,5 yemek kaşığı domates salçam var. Onu da ilave ediyorum. Salçasını ve baharatlarını içe yediriyorum. Şu an burada olmanızı isterdim. O kadar güzel bir koku yayıldı ki etrafa. Anlatamam size. Artık tavamın altını kapatıyorum. Evet, gözlememin iç harcı hazır arkadaşlar. Şimdi gözlememin iç harcını soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, iç harcım hazır. İç harcım soğuyor. Gördüğünüz gibi ben de hamurlarımı şimdi beze yapacağım. Hamurumu tezgahımın üstüne aldım. Ve şimdi hamurumu bezelere ayıracağım. İlk önce ortadan ikiye ayırıyorum hamurumu. Ve şu şekilde Küçük bezeler hazırlayacağım. Yanıma şöyle bir kap alıyorum. Hazırladığım bezeleri içine alıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ben bütün bezelerimi hazırladım. Bu şekilde. Şimdi bezelerimin üstünü örtüyorum. Ve bir 10 dakika kadar daha dinlendiriyorum. Evet arkadaşlar, hamurlarım 10 dakika dinlendi. Ve şimdi hamurlarımı açmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, böyle bu şekilde açıyorum. Ve içini bu şekilde bol bol koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde ikiye kapatıyorum. Ve kenarlarından ortaya doğru bu şekilde bastırıp bütün gözlememi kapatıyorum. Ve hemen pişmeye alıyorum. Soframı unluyorum. Bezemi koyup tekrar üzerine un atıyorum.
Ve isterseniz bu şekilde merdane ile açabilirsiniz hamurunuzu. Bu şekilde bolca içini koyuyorum ve ortadan ikiye katlayıp parmaklarımla uçlarını kapatıyorum. Gözlememin ağzını kapatıyorum gördüğünüz gibi. Evet, bu gözlemem de pişmek için hazır. Bir uçtan da yaptığım gözlemeleri pişiriyorum. Şöyle şu şekilde gözlemelerimi de yağlıyorum. Gözlemelerimiz hazır. Gayet güzel oldular. Kıymalı soğanlı gözlemelerimiz hazır. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir tanesini bölüp size içini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet dolu dolu içleri. Gayet güzel pişti arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. İnanılmaz bir lezzet oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin diyorum. Hazırladığım malzemelerle tam 23 adet gözleme çıktı. Evet, deneyecek ve yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.